Merhaba sevgili Öngörü Günlükleri ailesi. Videolardan güncel bir şekilde haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı da unutmayınız. İyi seyirler dileriz.
Merhaba sevgili aslanlar, Öngörü günlüklerinden Ester ben. Temmuz ayını sizler için genel olarak değerlendirmeye çalışacağım elimden geldiğince. Hemen başlayalım istiyorum Temmuz ayını değerlendirmeye. Evet, Temmuz ayı sizi birazcık zorlayacak olarak gözüküyor ilk başta. Hemen bunu belirtelim. Fakat e, bir ile on arasını değerlendirirsek ilk başta aslında e, şu zamana kadar yaşadıklarınız, e, bunlar duygusal hayatta olabilir, kariyer hayatınızda olabilir, maddi konularda olabilir e, ve e, çoğunluklu olarak e, gelecek endişesi, e, beklemeli sorunlar, çözülmeyen e, sorunlar birazcık yük teşkil ediyor olarak gözüküyor ilk on günlük dönemde. Aslında bunları çözmek isteyen ama e, çözerken de tek başına hareket etmek isteyen siz varsınız ve e, bazı şeyleri içinize attıkça, kendi kendinize düşündükçe aslında daha çok bunalacaksınız. Özellikle sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım için bir ile on arası e, bence içinizde e, yer alan, içinde bulunduğunuz ortamla ilgili, ilişkinizle ilgili, evliliğinizle ilgili veya maddi hayatla ilgili sorunları tek başınıza halletmeye çalışmayın derim. Özellikle size doğru yolu gösteren, doğru tavsiyeler verebilen kişilerden destek alırsınız. Çok daha rahat bir ilk on günlük dönem atlatırsınız. Birazcık böyle sıkışma var. Bence bu zaten sırf Temmuz ayının enerjisi de değil. Belli bir dönemdir aslında içinizde tuttuğunuz şeylerin ağırlığı gibi gözüküyor. Öte yandan duygusal hayatta beraberliği olan, evli olan arkadaşlarım partnerlerinizle veya eşinizle e, sanki böyle sessiz bir dönem geçirebilirsiniz. E, sessiz bir dönem diye ifade ettiğim şey aslında karşınızdaki insandan beklediğiniz tepkileri alamamak, beklediğiniz adımların karşı taraftan gelmemesi gibi ve bu sizi birazcık yalnızlığa sürükleyebilir gibi gözüküyor. Buna dikkat edin derim. Özellikle böyle bir dönemin, bu ilk on günlük dönemin geçici bir dönem olduğunu bilmek de bence çok önemli. Çünkü burada gözüken, eğer kendinizi Sanki sonsuza dek bu dönemde kalacakmış gibi e, konumlandırırsanız bedenen de bundan zarar görürsünüz. Uykunuza, sağlığınıza, yemenize, içmenize dikkat edin derim. Özellikle sağlıksal olarak ilk on günlük dönemde hassas olarak gözüküyorsunuz. Evet, geçelim on ila yirmisi arasındaki sürece. İşte burada e, sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım net bir şekilde görebiliyoruz. E, bir nevi iradeyi, gücü elinize almış olarak gözükmektesiniz. Özellikle ileriye dönük kararları aslında gerçeğe dökme hali söz konusu. Ee, hangi konularla ilgili aslında çok genel ilişki hayatınızla ilgili, duygusal hayatınızla ilgili bazı Aslan Burcu arkadaşlarım için parayla ilgili, yatırımla ilgili adımlar, bunların planlanması söz konusu olacak. Hangi yolu izlemeliyim? Ee, Özellikle iş hayatınızda, maddi hayatınızda söz konusu. Tabii ki eğitim hayatı devam eden arkadaşlarım için aslında ileriye dönük plan yapmada da dönemidir. Özellikle on ile yirmisi arasındaki süreç. Beraberliğinde sıkıntı yaşayan, yalnızlık hissi yaşayan sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım ondan sonra rahat edecekler. Neden? Çünkü partnerinizle, eşinizle aslında doğru frekansı yakalayacaksınız. İletişim halinin başlayacağı, istediğiniz gibi süreceğini görmekteyiz. Beraberliği olmayan arkadaşlarım için ise on ile yirmisi arası aslında mantık beraberliğinin başladığı bir dönem olarak gözüküyor. Tabii ki e, mantık beraberliği diyoruz ama arkadaş çevrenizden e, bir nevi tanıştırma vasıtasıyla yeni bir kişiyle tanışabilirsiniz ve o insanla aslında istediğiniz, hayalini kurduğunuz beraberliği yakalayabilirsiniz. Başlangıç belki mantık beraberliği gibi ama aşk var olarak gözüküyor. Ve bu beraberliğin sonunda da evliliğe erişme hali de söz konusu. Evet, geçelim yirmisi ile otuz bir arasındaki sürece. İşte burada yine düşüşe geçen siz varsınız. Neden? Özellikle maddi konularla ilgili. Ee, bir mülkle alakalı olabilir, toplu paralarla ilgili olabilir. Sanki elinizde olan mülkü, parayı nasıl değerlendireceğinizi bilmeyen, birazcık kafanızın karışık olduğu bir dönem. Tabii ki bu beklenilen bir mülkle ilgili veya bir toplu parayla ilgili istediğiniz gelişmeyi alamamanızla da ilgili olabilir. Çünkü biz burada genel bir yorum yapıyoruz. Ee, ve her açıdan da değerlendirmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Fakat birazcık e, sıkıntılı bir on günlük dönem sizi bekliyor gibi gözüküyor. Ayrıyeten ilişki hayatınızla ilgili olarak ilişkisi olan, e, evli olan arkadaşlarım için İradeyi eline alma, güç gösterileri, partnerinizle veya eşinizle karşı karşıya gelebilirsiniz bu konuda. Sanki ortada verilecek bir karar var ama ikiniz e, aynı noktada birleşmiyorsunuz. Biriniz evet diyor, biriniz hayır diyor. Bence orta yolu bulmak önemli. E, çatışma hali ilişkiye, evliliğe zarar verir. Evet, geçelim kehanet kartlarımıza, bakalım onlar ne diyecek. Bu sefer ilişkisi olan e, ve olmayan arkadaşlarım için iki ayrı kart seçtim. Şimdi hemen ilişkisi olmayan, yalnız olan arkadaşlarıma başlayalım. Şimdi biraz önce tarotta özellikle onuyla yirmisi arası mantık beraberliği gibi gözüküyor ama aslında aşk beraberliğidir dediğim ilişkiyi görüyoruz. Özellikle ilişkisi olmayan arkadaşlarım bu ay aşkı bulacaklar. Ve aslında uzun dönemdir ihtiyacınız olan şeyin aşk olduğunu da hissedeceksiniz. Ve bence en önemlisi ilişkide nedir? Güvendir. Bunu da yakalayacağınız gözüküyor. Geçelim ilişkisi olan veya evli olan arkadaşlarıma. Karşımızda güç sende kartı var ki biraz önce ifade ettik. Bu ay ilişkisi olan veya evli olan arkadaşlarım için biraz çatışma ayı, karşınızdaki kişiyle ben haklıyım, hayır ben haklıyım gibi böyle karşı karşıya gelebileceğiniz bir ay. Bu noktada dikkatli olun demekte yarar var. Özellikle zaten süreçte ne kadar çaba sarf ederseniz sarf edin, aslında olması gereken olacak. Özellikle ilişkiyi bu tarz ifadeler, bu tarz gergin iletişimler yıpratır diye düşünüyorum. Evet, geçelim genel kehanet kartlarımıza. Birinci kartımız yoldaki ışık kartı. Biraz önce e, yorumun başında bir ile on arası kafanızın karışık olduğunu, özellikle problemlerinizi kendi başınıza e, çözmeye çalıştığınızı söyledik. Bunu konuştuk. Hatta ben e, özellikle bu konuda sevdiğiniz insanlardan, düşüncelerine güvendiğiniz insanlardan destek almanız gerek de dedim. Aslında bu kart bunu ifade ediyor. Yani e, yolun sonundaki ışığı birinden destek alarak bulabileceksiniz. Kendi başınıza halletmeye çalışmayın, paylaşın, güvendiğiniz, sevdiğiniz insanlarla problemlerinizi paylaşın derim. Çok daha kolay çözüme gidilir en azından. Evet, öte yandan ikinci kartımız sevgili aslanlar için yolculuk kartı. Bu kart aslında evet bir nevi yolculuğu, seyahatleri bize gösteriyor ama aynı zamanda yakınlarınızla vakit geçirmeyi de gösterir. Örneğin Bir, e, bir yere gitmeniz, bir kutlamaya katılmanız, bir düğüne katılmanız söz konusu olabilir. Neşeli de bir dönem var. O kadar da kötü değil Temmuz zaten yani. E, ama görünen o ki hareketli bir ay, e, birazcık sorgulamalı, birazcık e, düşüşlerde oluyor ara ara ama e, bence e, düşüşler olmasa yükselişler de olmaz. O yüzden e, eğer doğru insanlarla paylaşır, e, doğru insanlarla beraber yürürseniz aslında çok verimli bir Temmuz ayıyla karşı karşıyasınız diyebiliriz. Evet, Temmuz ayını sizler için değerlendirmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Ve hala kanala abone olmadıysanız videolardan güncel bir şekilde yararlanmak için kanala abone olabilirsiniz. İnşallah hepimiz çok güzel bir ay geçiririz. Önümüzdeki ay çok daha güzel haberlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.